Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu videomuzda dolardaki sert yükselişin nedenlerini, dolarda önümüzdeki süreçte yükseliş devam edecek mi, dolarda yükselişteki önemli kademeleri ve dolar TL'nin teknik analizini yapacağım. Değerli arkadaşlar, dolar TL'de son günlerde özellikle pazartesiden itibaren sert yükselişler olduğunu görüyoruz. Hafta sonu yapmış olduğum analizde yükselişin oluşacağını söylemiştim. Burada ABD dolar endeksinin yükselmesi, yine koronavirüs vakalarının dünyada yaratmış olduğu türbülans ve yine buna bağlı olarak Türkiye'de koronavirüs etkilerinin artması ile dolar TL'de yükseliş olacağını söylemiştim. Hafta başında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin kredi notunun düşürülmesi gelişmekte olan ülkeler üzerinde olumsuz etki yarattı ve gelişmekte olan ülkelerin para birimleri önemli ölçüde değer kaybetti ve TL'de tabii Türkiye'nin kendi riskleri de bulunuyor. Burada önemli miktarda bir değer kaybına uğradı. Değerli arkadaşlar, 6.56 seviyesi, 6.55 seviyesinin önemli olduğunu söylemiştik. Bunun önemi şuradan geliyor. Daha önceki 2018 yılı 9. ayında oluşan bir zirve idi burası. Buranın yukarı doğru aşılması sonucunda daha üst seviyelere çıkabileceğimizi söylemiştik ve değerli arkadaşlar 6.56, 6.55 seviyesi yukarı aşıldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi haftalık bazda sert yükselişin devam ettiğini görüyoruz. Yine burada önemli bir direnç noktamız şuydu. O da 2018 yılı 9. ayında oluşan zirve. O da 6.74 seviyesi bulunuyor yukarıda. Bu seviyeye de dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Önümüzdeki ilk hedef 6.70 seviyesi. Burada satışlar olabilir. Bu satışlar sonucunda 6.65 desteği çalışırsa tekrardan 6.74 seviyesine doğru bir atak yaşayabiliriz ki 6.74 seviyesinde çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Buralarda ciddi anlamda kar satışları gözlenecektir. Çünkü uzun süredir Türkiye'de yerleşikler dolar taşıyorlar. Bu seviyelerden satışlar başlayabilir, derinleşebilir. Burada da önemli düzeltmeler görebiliriz. Özellikle değerli arkadaşlar 6.74 seviyesinde çok dikkatli olmanızı ve burayı eğer aşamazsak, buralar sert satışlar oluşursa tekrar 6.60 seviyesine bir gerileme yaşayabiliriz ve buradaki 6.60 seviyesindeki alımlara dikkat edeceğiz. Eğer 6.60 seviyesinde alımlarla bu düşüş desteklenmezse tekrar çok önemli desteğimiz olan artık 6.55-6.56 seviyesine bir geri çekilme yaşayabiliriz. Buradaki stratejimiz şu: 6.70 ilk direnç, onun üzerinde de 6.74 direnci bulunuyor ki 6.74 direnci çok önemli bir direnç. Buranın aşılması için daha önemli nedenlerin olması gerekiyor ki o da koronavirüs hızının Türkiye'de kontrol edilemez şekilde aşılması anlamına geliyor bu seviyelerin aşılması için.
Değerli arkadaşlar, ABD dolar endeksine bakalım ki ABD dolar endeksinin yukarı yönlü artışı gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde de etkili. Dolar endeksi 98 seviyesine kadar gerilemişti. Bu seviyede yine bir hızlı yükseliş olduğunu gördük. An itibariyle 99.60 seviyesinde bulunuyor. ABD dolar endeksinin 100 seviyesinin üzerine çıkması yine gelişmekte olan ülke para birimlerinin dolar karşısındaki kaybını daha da arttıracaktır. Önümüzdeki süreçte özellikle yatırımcıların yatırım araçlarından çıkması, yani ABD borsaları ve Avrupa Birliği borsalarındaki düşüş dolar endeksinin yukarı yönlü çıkmasında da etkili olacaktır. Bunun da nedeni yatırımcıların nakde yönelmesi. Evet değerli arkadaşlar, şöyle dörtlü bir kanalımız vardı DolarTL kurunda. Bu bir günlük kanal, bu bir günlük kanalın en üst seviyesinde bulunuyorduk ve bu en üst seviyesinin aşılması sonucunda dolar TL'de yükselişin sertleşebileceğini söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi bu kanalımızın dış seviyesinin üzerinde bulunuyoruz. Bu kanalımızın dış sınır çizgisi olan 6.66 seviyesi önemli bir destek. Bu seviyenin üzerinde tutulması 6.70 seviyesine doğru bir yolculuk olacağını bize gösteriyor. Bu kanalımızın alt seviyesi eğer aşağı doğru kırılırsa aşağıda değerli arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi daha önceki zirve olan 6.60 seviyesi çalışacaktır. 4 saatlik grafik üzerinde bakalım destek ve direnç seviyelerine. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 6.61 seviyesi önemli bir destek olarak görülüyor burada. Onun üzerinde 6.65 seviyesi önemli destek. Onun üzerinde 6.70 direnci bulunuyor. Bu direncin de aşılmasıyla yukarıda 6.74 direnci bulunuyor. Şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketin sürdüğünü görüyoruz. Bu yükselen trend çizgisindeki önemli destek seviyesi 6.63 seviyesi. 6.63 seviyesinin üzerinde kaldıkça yukarı yönlü çıkış devam edecektir. Yapmış olduğum Fibonacci çalışmasındaki seviyelere bakalım. Burada biraz daha farklı seviyeler gözüküyor. Bu seviyelere baktığımızda aşağıda 6.60 desteği bulunuyor. Onun üzerinde 6.70 direnci bulunuyor. Daha da yukarıda değerli arkadaşlar 6.87 direnci bulunuyor. Burada 6.70 seviyesine çok dikkat etmemiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Burası yukarı doğru aşılırsa üstteki direnç seviyemiz 6.74. Yine Heikin Ashi üzerinde bakıyoruz. Değerli arkadaşlar, Twitter'da da paylaşmıştım. Daha önceki videomda da izah etmiştim. Şöyle dolar TL'de Heikin Ashi üzerinde 3 tane kırmızı mum ya da 4 tane kırmızı mum oluştuktan sonra yükselişin sertleştiğini ve ard arda yeşil mumların oluştuğunu görmüştüm. Ve bu durumun bu hafta içerisinde de yaşanabileceğini söylemiştim. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3. mumumuzdayız. Daha da yukarı yönlü hareket devam edebilir ki burada şu yükselen trend çizgimizin aşağı doğru kırılmaması önemli. Bu yükselen trend çizgimiz üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket sürecektir.
İndikatörlerimiz üzerinde bakalım. Görmüş olduğunuz gibi indikatörlerimiz genel olarak al sinyali veriyor. Fisher indikatöründe al sinyali var. SMA osilatöründe al sinyali var. Stokastik RSI'da al sinyali var. RSI'da yine görmüş olduğunuz gibi yön yukarı. MACD'de değerli arkadaşlar günlük bazda görmüş olduğunuz gibi yükseliş hareketi sürüyor. Ve burada da son olarak MACD'de histogram çizgisinin yukarıya doğru uzadığını görüyoruz. Yine Super Trend görmüş olduğunuz gibi değerli arkadaşlar şu seviyede, yani 5.98 seviyesinde bize al sinyali vermiş. O günden beri Super Trend al sinyali vermeye devam ediyor. Günlük bazda görmüş olduğunuz gibi şu yeşil çizgi Super Trend olarak bulunuyor. Toparlayacak olursak 6.70 seviyesine çok yaklaşmış durumdayız. Bu seviye yukarı doğru aşılırsa 6.74 seviyesi çok önemli bir direnç olarak karşımızda bulunuyor. Burada kar satışları olabilir ve burada değerli arkadaşlar kar satışları sonucunda tekrar 6.60'lı seviyelere doğru bir düzeltme yaşanabilir. Bu seviyeye dikkat etmenizi öneriyorum. Eğer bu seviyede yukarı doğru aşılırsa, ki buranın yukarı doğru aşılması için Türkiye'de olumsuz gelişmelerin artması gerekiyor. Yine ABD dolar endeksinin sert yükselmesi gerekiyor ve yine koronavirüs vakalarının ABD'de yayılması ve piyasalarda türbülansın artması gerekiyor ki 6.74 seviyesinin üzerine çıkalım. Yani 6.74 seviyesi üzerinde yeni ve çok olumsuz hikayelere ihtiyacımız bulunuyor. Hem içeride hem dışarıda. Yine değerli arkadaşlar bizi Twitter üzerinde de takip etmeyi ihmal etmeyin. Burada anlık paylaşımlarımız oluyor, haber paylaşımlarımız oluyor, grafik paylaşımlarımız oluyor. Bakın mesela son olarak Dolar TL'de şöyle bir paylaşım yapmışız değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu Helkin Ashi örneğini vermişiz. Bakın evet. Twitter'ı takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Burada size bir teşekkürü de borç biliyorum. Yaklaşık 1,5 yılda kanalımız 60 bin aboneye ulaştı. Hepinize bu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Yine videolarımızı izleyip abone olmayan arkadaşlar yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın, evde kalın.